Şimdi vücudumuzun en çok çalışan, en karmaşık organını bir düşünelim. Beynimizi. Peki bu akıl almaz makine gece biz uyurken kendini nasıl yeniliyor, nasıl temizliyor? Hadi gelin beynin derinliklerindeki bu gizemli temizlik operasyonunu birlikte aydınlatalım. O hissi hepimiz çok iyi biliriz. Derin bir uykudan sonra zihnimizin berraklaştığı, enerjimizin taptaze olduğu o an. Peki ya bu sadece dinlenmekten çok daha fazlasıysa? Ya uyku aslında beynimizin kendini baştan aşağı temizlediği hayati bir operasyonsa? Her şey, beynin başa çıkması gereken devasa bir sorunla başlıyor. Nedir bu sorun? Çöp sorunu. Yani düşünsenize, beynimiz bir an bile durmuyor. Biz uyanıkken, hayal kurarken, hatta uyurken bile sürekli ama sürekli bir enerji harcıyor. E bu kadar yoğun bir faaliyetinde doğal bir sonucu var tabii. Geride bir sürü metabolik atık, yani bir nevi hücresel çöp kalıyor.
İşte tam da burada işler ilginçleşiyor. Vücudumuzun geri kalanında bu çöpleri toplayan lenfatik sistem adında müthiş bir tesisat ağı var. Ama bilim dünyası yüzyıllar boyunca en çok atık üreten organımız olan beynin böyle bir sisteme sahip olmadığını düşünüyordu. Bu, biyolojinin en büyük gizemlerinden biriydi adeta.
Peki o zaman soru şu. Eğer kendine ait bir temizlik sistemi yoksa bu potansiyel olarak zehirli atık yığınından nasıl kurtuluyor? Bu soru nörobilimcilerin yıllarca uykularını kaçıran bir bilmeceydi gerçekten de.
Ta ki çok yakın bir zamana kadar. Çünkü devrim niteliğinde bir keşif yapıldı ve bu asırlık gizem perdesi tamamen aralandı.
Karşınızda glimfatik sistem. Adını nereden alıyor derseniz hem beyin hücreleri olan gliadan hem de vücudun geri kalanındaki lenfatik sistemden. Yani aslında bu, beynin atıklarını temizlemek için kullandığı, daha önce varlığından bile haberimiz olmayan gizli bir süper otoyol gibi bir şey.
Bu keşfin ne kadar yeni olduğunu anlamak için şu zaman çizelgesine bir bakalım. Aslında ilk ipuçları ta bin yedi yüz seksen yedide bulunmuş ama sonra neredeyse iki asır boyunca tamamen unutulmuş. Ve sonra takvimler iki bin on ikiyi gösterdiğinde Doktor Mike Nedergaard ve ekibi bu sistemi yeniden keşfedip adını koyuyor. Yani nörobilimde yepyeni bir sayfa açılıyor.
Peki bu gizli süper otoyol tam olarak nasıl çalışıyor? Şöyle hayal edin, beyninize her gece uygulanan bir tür basınçlı yıkama gibi.
Süreç gerçekten de inanılmaz akıllıca işliyor. İlk olarak temiz beyin omurilik sıvısı atar damarları bir boru hattı gibi kullanarak beyne hücum ediyor. Sonra bu sıvı beyin hücrelerinin arasına sızarak gün boyunca birikmiş olan beta amiloid gibi toksik proteinleri topluyor. Son aşamada ise bu kirli sıvı bu kez toplar damarları takip ederek beyinden dışarı atılıyor ve vücudun genel çöp toplama sistemine devrediliyor. Dehşet verici derecede zekice değil mi?
Ve bütün bu devasa operasyonun merkezinde kim var dersiniz? Aquaporin dört adında minicik su kanalları. Bunları bu temizlik sıvısının akışını kontrol eden kapı görevlileri gibi düşünün. Bu kapılar olmasa beynin o basınçlı yıkama sistemi asla çalışamazdı.
Ve şimdi hikayenin en büyüleyici kısmına geldik. Peki neden bu devasa temizlik operasyonu için ille de geceyi, yani bizim uykuya dalmamızı bekliyor?
Bakın, biz uyanıkken beynimizdeki hücreler birbirine çok yakın, neredeyse dip dibe duruyor. Bu da o temizlik sıvısının aralarda gezinmesini neredeyse imkansız kılıyor. Ama uykuya daldığımız anda inanılmaz bir şey oluyor. Beyin hücrelerimiz adeta büzüşerek küçülüyor ve aralarındaki boşluk tam yüzde altmış oranında genişliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu sayede temizlik sıvısı için devasa kanallar, otobanlar açılıyor ve günün tüm kiripası rahatça temizleniyor.
Rakamlar ise gerçekten inanılmaz. Bakın, biz uyanıkken bu glimfatik sistemin temizlik verimliliği tam yüzde doksan oranında düşüyor. yüzde doksan. Başka bir deyişle beynimiz ya tam kapasite çalışıyor ya da kendini temizliyor. İkisini aynı anda yapması mümkün değil.
İşte bu durum bize uykunun neden sadece zihinsel bir mola olmadığını çok net gösteriyor. Bakın kaynaklarda da tam olarak şöyle deniyor. Mevcut sistemin bir uyku durumunda işlev görmesi, uykunun biyolojik gerekliliğinin önemini ortaya koymaktadır. Yani uyku, beynin kendini zehirli atıklardan arındırdığı, ertelenemez, vazgeçilemez temel bir biyolojik ihtiyaç.
Peki ya bu hayati temizlik sistemi aksarsa, yani geceleri yapılması gereken bu bakım ihmal edilirse ne olur? İşte o zaman işler gerçekten ciddileşiyor.
Sistem verimli çalışmadığı zaman beta amiloid ve tau gibi zararlı proteinler beyinde birikmeye başlıyor. Tıpkı bir şehirde çöp kamyonları greve gidince sokakların nasıl çöp yığınlarıyla dolduğunu düşünün, işte beyinde de aynen böyle tehlikeli birikintiler oluşuyor.
Ve bu birikintilerin sonuçları gerçekten çok ağır olabiliyor. Alzheimer, Parkinson gibi pek çok korkutucu nörodejeneratif hastalığın temelinde işte bu glimfatik sistemdeki aksaklıklar ve sonucunda biriken o toksik proteinler yatıyor. Bu da sistemin sağlığının beyin sağlığımızla ne kadar birebir ilişkili olduğunun en net kanıtı.
Yaşlanma ise en büyük risk faktörlerinden biri maalesef. Zamanla bu temizlik sisteminin verimliliği yüzde seksen doksan gibi inanılmaz bir oranda düşebiliyor. Bu da yaşa bağlı beyin hastalıklarına karşı bizi çok daha savunmasız hale getiriyor.
Şimdi bu tablo biraz endişe verici görünebilir. Kabul ediyorum. Ama iyi haber şu ki kontrol tamamen bizim elimizden gitmiş değil. Beynimizin bu harika temizlik ekibine destek olmak, bu sistemi en iyi şekilde çalıştırmak için yapabileceğimiz çok şey var.
Listenin en başında tabii ki ne var? Kaliteli ve kesintisiz uyku. Artık bunun bir lüks değil bir zorunluluk olduğunu çok iyi biliyoruz. Ayrıca ilginç bir bilgi, araştırmalar yan pozisyonda uyumanın bu temizlik işlemini daha da verimli hale getirdiğini gösteriyor.
Ve elbette egzersiz yapmak, bol bol su içmek, stresi yönetmek gibi genel sağlığımız için önemli olan her şey beynimizin o gece vardiyasına da doğrudan katkı sağlıyor.
Sonuç olarak belki de kendimize şu soruyu sormalıyız. Yıllardır aradığımız o zihinsel berraklığın, uzun vadeli beyin sağlığının ve hastalıklardan korunmanın anahtarı aslında her gece yaptığımız en basit eylemde, yani sadece başımızı yastığa koyup uykuya dalmakta saklı olabilir mi? Anlaşılan o ki en iyi ilaç çoğu zaman en temel olanıymış.